Merhaba arkadaşlar, ben ENGİNAÇAR. Bugün sizlerle Türkiye'nin gündeminden düşmeyen Narin cinayetiyle ilgili bu haftaki tüm gelişmeleri konuşacağız. sekiz yaşındaki Narin'in trajik ölümü hepimizi derinden etkiledi ve dava süreci hala büyük bir merakla takip ediliyor. Bu hafta neler oldu, hangi yeni detaylar ortaya çıktı? Hadi hemen başlayalım. Önce kısa bir hatırlatma yapalım. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe mahallesinde yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dörtte kaybolan Narin Güran'ın cansız bedeni on dokuz gün sonra sekiz Eylül'de Eğertutmaz Deresi'nde bir çuval içinde bulunmuştu. Soruşturma sonunda Narin'in annesi Yüksel Güran, abi ENESGÜRAN ve amcası Salim Güran, iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Cesedi dereye sakladığını itiraf eden komşu Nevzat Bahtiyar ise dört yıl altı ay hapis cezası aldı. Ancak dava hala birçok soru işaretini barındırıyor ve bu hafta birbirinden önemli gelişmeler dikkat çekti.
Narin dosyası bugün sonuçlandı. Az önce Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi kararını açıkladı. Sanık Enes, sanık Salim Güran, sanık Yüksel Güran hakkında mahkeme iştirak halinde çocuğu kasten öldürmekten dolayı ağırlaştırılmış hapis cezasıyla cezalandırdı.
Geçtiğimiz günlerde son dönemde Dara iki askeri üssüne ait kamera görüntülerinin incelenmesi için Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderildiği bilgisi ortaya çıkmıştı. Bu görüntüler Narin'in cesedinin bulunduğu bölgeye yakın bir askeri üsten alınmış ve olayın çözülmesinde kilit rol oynayabileceği düşünülmüştü. yirmi iki Mart iki bin yirmi beşte X platformundan yapılan bir gönderiye göre bu görüntülerin analizi Amerika Birleşik Devletleri'nde devam ediyor ve bayramdan sonra sonuçların raporlanacağı belirtiliyor. Ben de iki tarafın avukatlarıyla yaptığım telefon görüşmelerinde son durumu sordum ve her iki tarafta hemen hemen aynı açıklamaları yapıp videoların kaliteli hale getirilmesi için yapılan çalışmaların artık son aşamada olduğunu, gerçek katilin daha net bir şekilde görüntülerde ortaya çıkacağını belirtti. Süreç olarak da tarif vermeden çok yakın bir zamanda görüntüleri kamuoyuyla paylaşacaklarını belirttiler. Bu davanın teknik delillerinin uluslararası bir boyuta taşındığını gösteriyor. Ancak bu görüntülerin içeriği veya analiz sürecine dair henüz kamuoyuyla paylaşılmış kesin bir bilgi yok. Dara iki üssünden elde edilen görüntülerin olayın gerçekleştiği gün ve bölgedeki hareketliliği aydınlatmak amacıyla incelendiğini biliyoruz. Daha önce de dava sürecinde Salim Güran'ın olay gecesi cesedin bulunduğu dere yatağına gittiği H T S kayıtları ve kamera görüntüleriyle tespit edilmişti. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki analiz bu görüntülerin daha yüksek bir teknolojiyle detaylandırılmasını veya doğruluğunu teyit etmeyi amaçlıyor olabilir. Bu haftanın en çarpıcı gelişmelerinden biri ise ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan amca Salim Güran'ın cezaevinden yaptığı açıklama oldu. Salim Güran sessizliğini ilk kez bozarak Yeğenimin gerçek faili ortadadır. Ben sadece beraat etmek istemiyorum. Aynı zamanda kanımızın yerde kalmamasını istiyorum dedi. Bu sözler sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Peki Salim Güran kimi kastediyor? Gerçek failin hala dışarıda olduğunu mu ima ediyor? Bu açıklama davanın seyrini değiştirebilecek bir ipucu mu yoksa sadece bir savunma stratejisi mi? Şimdilik bu sorular cevapsız ama kamuoyu bu gelişmeyi yakından izliyor. Öte yandan Narin'in ailesiyle ilgili tartışmalar da devam ediyor. X platformunda bu hafta dikkat çeken bir paylaşımda Narin'in diğer kardeşi Baran Güran'ın yaşadığı acı dile getirildi. Paylaşımda Baran'ın hem kız kardeşi Narin'i kaybettiği hem de annesi Yüksel'le abi Enis'in hapse girdiği belirtilerek ailenin büyük bir travma yaşadığı vurgulandı. Ayrıca Narin'in gerçek katilinin ceza almadığı iddiası da gündeme geldi. Bu Salim Güran'ın açıklamasıyla örtüşüyor gibi görünüyor. Acaba dava dosyasında hala aydınlatılmamış noktalar mı var? Toplumun bu davaya ilgisi hiç azalmadı. X'te birçok kullanıcı Salim Güran'ın sözlerinin ciddiye alınması gerektiğini ve davanın yeniden incelenmesi gerektiğini savunuyor. Hukukçularsa karara itirazların istinaf ve Yargıtay süreçlerinde değerlendirileceğini hatırlatıyor. Hatırlarsanız Diyarbakır Barosu, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Nevzat Bahtiyar'a verilen düşük cezanın adaletsiz olduğunu belirterek karara itiraz edeceklerini açıklamıştı. Bu hafta itirazlarla ilgili henüz bir gelişme olmadı ama gözler önümüzdeki günlerde üst mahkemelerde olacak. Evet, Narin Güran cinayeti davasında bu hafta öne çıkan gelişmeler bunlar. Salim Güran'ın açıklaması hem ailenin hem de kamuoyunun kafasında yeni soru işaretleri yarattı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Salim Güran'ın sözleri gerçeği yansıtıyor olabilir mi? Yoksa bu sadece bir dikkat dağıtma çabası mı? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gelişmede görüşmek üzere. Hoşça kalın.